Bu ayın en iyi 15 teknolojik ürünü. 15. Yeşil vakum ışığı. 14. Dövme yazıcısı. 13. AI saksısı. 12. Nebula kapsül projektörü. 11. Meşale gece lambası. 9. Şemsiye fanı. 8. Robotik ayakkabı. 7. Vazelin AirPods kutusu. 6. Süpürge üfleyicisi. 5. Elektrikli tornavida. 4. Beatbot İskim Ultra. 3. Toz kapakları. 1. Anti yerçekimi nemlendirici.